Levent Bey, siz neredesiniz ya?
Neredesiniz?
Günaydın efendim.
Günaydın.
Ben neredeyim? Bodrum'daki duruşmalarım nedeniyle her zaman size hazırım.
<laughs>
Bu şekilde efendim. Buyurunuz.
Levent Bey, bizim kafalarımız çok karıştı.
Şimdi Levent Bey, Bircan size bir soru soracak. Çünkü
Bak.
Hayır.
kafamız çok karıştı. Sor.
Levent Bey, 22 Nisan'da Ahmet Kural Sıla davası var. İkinci duruşma bildiğimiz gibi.
Evet efendim.
Şimdi bu duruşma yaklaşırken iki tane dilekçe yine ortaya çıktı. Yeni dilekçeler. Bir kere önce şunu soralım. Duruşmaya hazırlık mı yoksa yapalım da o gündem karışsın mı bu dilekçeler?
Hemen arz edeyim Bircan Hanım. Davalar, adliyelerde görülen davalar genel olarak ana adliyelerde hukuk ve ceza mahkemeleri diye ikiye ayrılırlar. Hukuk davalarında belirli bir dilekçe aşamaları, ikişer dilekçe verilir davanın mahiyetine göre. Fakat ceza davalarında hakkı suistimal etmeyecek şekilde, yani iki günde bir dilekçe verilmeyecek şekilde yargılama öncesinde, duruşmalar öncesinde taraflar taleplerini mahkemeye her zaman arz edebilirler. Bu nedir?
Mahkeme öncesi hazırlık.
Eksik toplanmasını istedikleri bir delil var ise, çünkü kovuşturma aşamasında olduğu için ve ceza mahkemesindeki deliller her şey delil olabileceği için tarafların talepleri olabilir, ancak dava konusuyla ilgili her şey tabii ki delil olabilir. Bu nedenle dilekçe verilmesinin herhangi bir hukuksal sakıncası olmadığı gibi buna ilişkin bir yasak da mevcut değildir. Ta ki tevzi tahkikat talepleri denilen tarafların son beyanları alınır. Bunlar reddedildikten sonra karar aşamasına gelinen süreç içerisinde verilen dilekçelerin çok da fazla bir
Önemi yok.
hukuki mahiyeti ya da önemi yoktur. Evet.
Peki Levent Bey, bu darpla alakalı fotoğraflar istendiği halde yokmuş. O ne mana?
Darpla alakalı fotoğraflar nereden istenmiş efendim?
Diyor ki yani o fotoğraflar yok diyor şeyin avukatı, Ahmet Kural'ın avukatı.
Rapor aldı ya, bu rapor özel hastaneden alınmıştı. Özel hastaneden alınmaya zaten itiraz ettikleri gibi bu raporda hani diyor, nerede diyor fotoğraflar diyor Ahmet Kural dilekçede.
O onun tabii ki iddiasıdır, talebidir, ancak özel hastanelerden eğer fotoğraflarla alakalı özel hastanelerden bahsediliyor ise hastaneler, hekimler böylesine bir durumda fotoğraf ile bunu belgelendirmezler.
Evet. Yani Sıla belki çekmiştir.
Normal bilimsel tıbbi... Nasıl efendim?
Sıla çekmişse bile vermek zorunda değil yani, doğru mu?
Bunu şu aşamada belki ilerleyen aşamalarda verecektir. Bunu değerlendiremeyiz ki, değil mi?
Ha, bir şey daha var Levent Bey. Şimdi o çok meşhur kanlı gömlek olayı var. Kanlı gömlek o gün delil olsun diye götürülüyor. Fakat savcı onu emanete alması gerekirken onu tekrar Sıla'ya teslim ediyor. Ahmet Kural'ın buna bir itirazı var. Asıl dilekçe bu.
Söyleyeyim. Kanlı gömlek <clears throat> ilk izlenim nedir? Böylesine bir hadiselerde Allah korusun ve bunu söylerken de tenzih ederek söylüyorum, kimsenin başına böylesine bir hadise gelmesin.
Allah korusun.
Faili meçhul konularda ya da Türk Ceza Kanunu'nda başkaca değerlendirme, sizlerin de rahatlıkla düşündüğü gibi herhangi bir şahsın kim olduğunun belli olmaması ya da suça yönelen ek delillerin toplanması, bir kriminal inceleme yapılması, swab örnekleri, gömlekte herhangi bir iz gibi böylesine bir gerekçeyle, direkt söylüyorum, cinayet davalarında bu konu olabilir.
Ay Allah korusun. Tabii.
Yoksa basit bir ya da kasten yaralama suçunun nitelikli halinde kanlı gömleği teslim edilmesi bir ruhsatsız silah değil, bir ne olduğu belirsiz, kimliği kime ait olmayan bir şey değil, maktul değil, değil mi?
Tabii kişiler belli.
Bunun için de savcılığın almaması kadar son derece doğal bir hadise olmaz.
Belli. Ha, anladım ama Ahmet de diyor ki o kan izleriyle bir yaralardaki izler bir örtüşecek mi?
Olamaz yani.
Baksaydık bizi kamuoyunu bir aydınlatsalardı diyor ama.
Hemen arz edeceğim efendim. Olay sıcağına sıcağı sıcağına özel hastaneye gidildikten sonra özel hastane tarafından tutulan rapor, Adli Tıp Kurumu'nun adliyeler içerisindeki şubelerince onaylanmışsa ve olaya uygun ise bununla alakalı rapor, ilk raporun geçerliliği değerlendirebilir. Tabii ki buna yüce yargı karar verecek. Daha sonra Adli Tıp Kurumu'ndan bu ilk alınan raporun İstanbul Adliyesi ya da hangi adliyesi, Adli Tıp Kurumu'ndan da son bir onayı alınır. Kat'i rapordur o. Kat'i rapor verildikten sonra böylesine kanla, izle örtüşüp örtüşmediği belki başkaca şeyden olabilir, gerekçeyle alakalı olabilir. Onun ben çok fazlaca bir hukuki emniyeti olduğu kanaatini taşımıyorum. Yine de yargı ve iddia makamı, savcılık bu aşamada mevcut değildir.
Yani Levent öyle bir konuştu ki Ahmet suçlu.
Taraflar müdahil ve tanık vekilleri layıkıyla icra edeceklerdir.
Peki 22'sinde bu dava sonuçlanır mı size göre? Tahmini.
Tarafların talepleri var ise ve neticeye yakın ise sonuçlanma aşamasına gelebilir. Bir evvelki celse olabilir. Çünkü tanık tarafı ve katılan tarafı davanın esasına dair dilekçe sunabilirler.
Karar davası başka bir şey.
Tanık dinlenecekse tanıklar dinlenebilir. Mevcut talepler değerlendirilebilir. Bu şekilde cereyan eder kanaatini taşıyorum.
Levent Bey.
Ancak biz uygulamada bu tip yaralamalı davalarda birkaç celse içerisinde bitirebiliyor davalar.
Ha tamam. Ya ben Levent Bey bulmuşken müsaadenizle bir şey sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
Sabah saatlerinde bir haber verdik de bunun için sizden bir akıl danışacağız.
Estağfurullah.
%92 engeli olan bir çocuk annesiyle beraber, annesinin refakatiyle beraber hapiste yatıyor.
Baba ve anne Cumhurbaşkanı'ndan af istediler. Fakat kanuna göre Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisinin bulunmadığını, 106. maddenin sadece 104 mü ya da 106.
104 galiba. 104.
maddenin bu konuda düzenlendiğini söyledi. Biz şimdi size sorsak bu böyle bir affın Cumhurbaşkanı tarafından yapılmadığını öğrendik. Peki kim bu affa, kimler tarafından karar verilir bu af?
Şimdi maalesef kadın cezaevlerimizde kadın ve tutuklular olsun, mahkumlarımız olsun, kadınlarla alakalı cezaevlerimizde evlatlar annelerinin yanında refakatçi olarak kalabiliyorlar. Cumhurbaşkanımızın, Sayın Reis-i Cumhurumuzun mutlaka af yetkisi vardır. Af yetkisinin kapsamında olup olmayacağı değerlendirilir.
Ama tam tersi çocuğun yanında anne kalıyor.
Adi suçlar nasıl efendim?
Çocuğun yanında kalan anne, erkek bir evladımız var, onun yanında anne kalıyor. Tam tersi.
104. madde.
Mahkum olan kim efendim? Çocuk mu?
Evet, erkek bir çocuk. Yani 25 yaşında.
125 yaşında. Bununla alakalı herhangi bir tedavi süreci ya da başka bir şey olursa hastanelerde de jandarmalar eşliğinde bu devam edebilir. Mahkumiyet kararı o şekilde çektirilebilir. Ama %92'lik kusuru bedensel özür mü yoksa fiziksel özürse zaten cezaevinde bulunmasının bir şeyi yok.
Ha öyle mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yok, hem fiziksel yasaklı madde bağımlısı olduğu için
Yasaklı madde.
Evet var.
beyninde de sıkıntı var.
Peki şeyden mi kullanmaktansa ilkinde bilmiyorsanız hemen arz edeyim efendim, ilkinde bir denetimli serbestlik vardır. Satış ya da başkaca bir şey mi? Bunun da bir değerlendirmesi lazım.
Evet.
Ondan dolayı cezaevinde ise tabii ki Cumhurbaşkanımız bu yetkisini doğal olarak kullanmayacaktır. Takdir yüce makama ait tabii ki.
Anladım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Levent Bey.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere efendim, sağ olun.
Görüşmek üzere. Saygılarım.
Teşekkürler. Hızır acil ya.
Ailemizin avukatı artık.
Hızır acil.
Evet.